Ah. Sesi de kısalım. Neyse. İlk hoş geldin Renge'ye. Arkadaşlar ama ilk Renge'yi oldu ama neyse. Ayşe'cim hoş geldin. Arkadaşlar başlıktan anladığınız gibi kreatör olmak istediğim için 5000 olmaya çalışıyorum. Bakalım gelenler kişilere abone olmalarını isteyeceğim. Bakalım olacaklar mı? <coughs> Arkadaşlar bu arada mağazaya gelen şeyleri göstereceğim sizlere. Abla ilk defa oyuna para yatırdım ya. Ah. Abla galiba admin 1000 aboneleri kişi kreatör yapmış, emin değilim. Evet ama daha bana bildirim gelmedi. Ben başvuru yaptım. Abla ben bin... Aa, Katemer'le tebrik ediyorum. Arkadaşlar mağazaya yeni şeyler geldi. Şu kutu yenilendi. İçinde bunlar falan geliyor. Yenilendi. Sonrasında premium geçiş bileti falan geldi. Süper premium geldi. Altın yıldız paketi geldi arkadaşlar. Bu yoldaş çok değişik bir yoldaş gibi duruyor. Avatarımı gösteririm ben. Tamam olur. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Tekrar özel dünya açacağım, beni oyundan attı.
Bu arada arkadaşlar şu anda yayınıma yeni gelen kişiler kanalıma abone olabilirler mi? Kanalıma abone olun. Evet, yine çıktım. Ay bu ne? Dur. Pamps'ın ismini Maya koy. Hayır. Arkadaşlar Ozan PKX aslında Elif kanıtları Ozan PKX'nin son videosunun yorumlarında. Evet, Ozan PKX'de arkadaşlar şey bir ara YouTube'dan kaybolmuş diye duydum. Sanırım hesap çalıyormuş değil mi? Ben onu duydum. Hesap çalıyormuş. Pamps'ın adını şu an koyacağım da bir dakika. İsmi. Tamam Katemelli. <coughs> Olur. Ay geberiyorum. Arkadaşlar bu arada davet et beni. Arkadaşlığımda değilsin. İsmini de koy. Aman neyse Pamps kalsın. Ne yapacağız Mina'ya? Helal abla, iyiyim iyiyim. Şu yeni gelen zırhın özelliğini merak ediyorum ama bu zırhı buraya koymamışlar. Abla bir şey sorabilir miyim? Sor. Yok ya.
Yılbaşı güncellemesi ne zaman gelecek? Ay. Yılbaşı güncellenmesi arkadaşlar şeyde. Yani bak, bu güncellemeden sonra yılbaşı güncellemesi. Ayşenil'cim yap. Bu güncellemeden sonra son attığım videom nasıl? Gördüm, güzel. Abla efendim. Nida merhaba, hoş geldin. Arkadaş değiliz daha. Oyunda arkadaş değiliz, ondan dolayı davet edemiyorum. Tamam, yayından sonra tamam yap. Nidacığım iyiyim, sen nasılsın? Merhaba. Sanırım çünkü hani bu güncellemeden sonra Aralık ayı ya. Ondan dolayı yılbaşı. İyiyim. Ben seni davet ediyorum, gelsen abliş. Ben seni davet edeyim. Diyorum, davet eder misin? Ederim. Hemen evimin önüne ilk önce ışınlanmam lazım. Tamam, davet ediyorum. Gel Asya gel. Bir kere davet edeyim, gitmez gitmez. Asya'cığım. Abla beni arkadaşlığımda yoksun. Hı, Benge'yi de geldi. Abla hayat mumya ve iki ayaklı papuğa ne verirsin bilmiyorum. Aa! Bunu mu kazandım? Daha ben kazanamadım. Daha kazanamadım maalesef. Bir dakika, elmasım ne kadar? 12 12. Hemen kazanacağım. Şu an kazanacağım. Gel bakalım. Bu ne verdim? 13 vereceğim. Ayıcık olur maalesef. Ayıcık veremem. Hı. Bu sticker nereden buluyoruz? Nereden buluyoruz sticker'ı? Girdin mi oyuna, davet edeyim. Ettim. Nereden buluyoruz yengeyi onu? Nasıl yapacağım yani ben onu? E premium bilet diyor.
Bilmiyorum ki. Ama ben tabletten gireyim, arkadaş olalım. Arkadaşlık yerim dolu ama. E ben bunu etkinleştiremiyorum. Nasıl yapacağım?
Ver şu açarsını.
Ah, arkadaşlar bir dakika, emojiler de artık var.
Bir baksana.
Dur bir. Yok.
Ne oldu? Ne arıyorsun?
Neyse.
Hadi bak.
Bakın bakın bakın.
Al. Bir bak elmaslar kaç lira? 400 elma. Yok. Tamam al.
Birazdan neyse. Yok.
Çaktım.
Emojilerde yok.
Enes Batur gibi.
Alıyor boynumda ugu gaga. Kargalar uçtu vurdu gaga. Çalımlar atarım aynı gaga. Oo herkese. Abla bir saniye, şarja taktım tak. <laughs> Evet Nidacığım. Davet place. Arkadaş değiliz. Çalımlar atarım. Abla davet et. Arkadaşlığımda yoksun. Evet. Efendim. Sen bende gözüküyorsun ama sen bende yoksun işte.
Değilsin. Abla çekiliş yap lütfen. Yapamayacağım şu an, yapmayacağım. Mine dövmeye geliyorum. Arkadaşlar ne oldu? Ne? Arkadaşlar bu arada şu anda yeni gelenler kanalıma abone olsunlar. Çünkü başlıktan anladığınız gibi 5000 olmaya çalışıyorum ve kreatör olmak istiyorum artık, yeter. <laughs> Bunu aldım. Herkes kreatör oluyor şu anlıkta. Arkadaşlık yerim dolu. İlk bana atılan hediye olur. Teşekkürler. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Ama bir şey yazsam sabitler misin? Telefonum yanımda değil ki. Tiya yaz. Oyunda değilsin ama bak. Oyunda değilsin. Oyunda değilsin ama. Arkadaşlığımdaymışsın, daha yeni öğreniyorum. Evet, sen oyunda değilsin benle. Ben giriyorum, gir bakalım. Errorların tüm hepsi atılık bende. Sanırım ama. Bakayım. Ay. Giriyorum, bekle, gir bakalım. Üf, içeride çok ses var ya. Aa, aa. Siz bu hesapları nasıl bırakırsınız? Şuna bak, Özgüç TV diye yok. Az önce burada birisi vardı. Ecis PKX'de sen nasıl bıraktın? Heliboyd. O da bırakmış. Night Park da bırakmış. O kadar güzel. Savitar da bırakmış. Oha. Siz nasıl bırakırsınız lan? Ay, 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 bitiriyordum. Heyecanlandım. <laughs> Gir bakalım. Oo, herkesin. Aşkınla coşkunla sen. Açtım arkadaşlar. Ben yıldız arası kurt var. Yapamam ve ayrıca bunu veremem. Bu daha nadir çıkıyor. Yıldız arası kurt daha nadir çıkıyor rengeyi. Bir an. Evet, bizde zaten bağırıp bağırıp duruyor ikisi de.
Biz daha bugün baktık olmuyor.
Of.
Daha bugün baktık olmuyor.
Ne verebilirim? Bunu verebilirim. Bunu verebilirim. Başlayacağım sen Adil'e.
Kartın geldi mi ki? O yüzden bir şey yapacağım. Kartını ver. Hayır, sen bana söz vermişsin demiştin, kartın gelsin öyle alırsın.
Vermeyeceğin o kadar daha iyi biliyorum ki.
Söyle.
Arkadaşlar. Benim şarjım bir az. 29 benim şu an da oyunda olduğum için hemen bitecek. Onu da yayını kapatayım. Ben böyle bir saat geçsin aradan tekrardan sizlere yayın açacağım. Tamam mı? Açacağım, merak etmeyin, geri açacağım. Çünkü biz dışarı çıkacağız. Ondan dolayı bunlar ne biçim petler. Beğenmiyorsan defol git be. Allah Allah. Ay şaka yaptım, şimdi gerçek gidersin. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Yani onun telefonun cebinde ya.
Ben gerçekten açacağım. Yok, kanalıma abone olduğuna bulunur. Naz videodan sonra. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Bakın. Hepsini tamamladım. Neyse yayını kapatıyorum. Bay bay.